Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ama bugün biliyorsunuz ki cuma ve kaç gündür video atmıyorum, çok üzgünüm, okullar açıldı. Kaç gündür video çekmiyorum, çok özür dilerim. Okullar okullar sayesinde çok video çekemiyorum ve ama neden benim attığım o herkesin ünlü olduğu şeyi neden çok izlemediniz ya? Hani balık kestir bandırma boş ver gitsin aldırmayı neden? Bu arada ben tabletime seslendirme ekledim. Bu seslendirmeler komik seslendirmeler. Şöyle bir açayım, interneti kapattım ki reklam gelmesin diye. Çünkü çok fazla reklam var. Sesini de açayım ben, son ses. Yok, son ses değil aslında. Aç çok az. Ama siz duyabilirsiniz diye şöyle son sesi açalım. O çok çok fena şeyler yapacağız. Minecraft hilelerini denemek istiyorum önce. Şimdi bir tane bir Minecraft hilesi var. Bakın. Buradan seslendirmelerimi yapacağım. Komik seslendirmeler mesela bu. <laughs> Çok iyi. Şimdi buraya beton yazalım. Çünkü önce çok ünlü bir şey ama hiç kimsenin yapamadığı bir şey. Ağzı sıralarda ben köpeğimi göstermedim. Benim köpeğim var biliyorsun. Beton toz yap.
Um, what the Sigma?
Yanlış açtım. Yanlışlıkla açtım. Beton to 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 to. Ya neden ya? Neden? Neyse. Şuradan şuradan bir yerlerden bulalım hadi bakalım. Nereden bulunuyor? Ya ben hiç böyle Minecraft oynamadım ki. Ya istediğim şeyi yapamıyorum. Ama olsun. Olsun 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 olsun. Yine de birazcık redstone sistemli bir şey yapmak istiyorum ben ya. Brrr, ya da redstone sistem değil. Bir shulker alalım. Şşş. Nasıl yaşıyorlar shulker lan? Ya bir dakika, şuradan bularım bir. Shulker shulker ha, bu değilmiş, esintiymiş bu. Braze'miş. Ya nerede bu? Ah, shulker. Shulker gel. İksire, iksirlere bakalım. Ne yapacağımı şimdiden anlamışsınızdır. Çok ünlü bir şey. Ben ama benim tabletim Bedrock olduğu için onu yapamadım ben. Yapamadım. Bu Java olduğu için Java, Java olduğu için yani Java olduğu için işe yarıyor. Bedrock'ta işe yaramıyor ama Java'da işe yarıyor en azından.
Um, what the Sigma?
Ses. Çok üzgünüm. Şimdi <sighs> Görün görün
Bekle. Bekle.
ya iksir yazsam yeterli ya. İksir.
Bekle. Bir dakika otur bekle.
İksir.
Bekle.
İk. Ha, güzel. Ne ara çıktı? İlkten çıktı. Güzel. Şansıma. Şansıma öyle böyle oluyordur da kesin. Şimdi sesi yok. Bir dakika. Sesini açayım. Sesi hoparlördeymiş. Ha, hoparlör değil, kulaklıktaymış. Oynadı. Çok güzel olmuş. Bu ne? Ee, ne oluyor oğlum? Sorun var. Ya sesi duymasan yeterli ya. Aç şunu. Oynadın. Tamam. Şimdi artık bir U sesiyle yapalım.
Fortnite balls.
Heyecan verici müzik yaptım. Patlayıcı. Ya ben patlayıcı yazacaktım be. Oh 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 oh. Güzel. Pat. Pat. Ya ne? Patlayıcı yazdım. Pat. Ha, patlayıcı iksirler burada, evet. Görünmezlik iksiri. Ver bakayım. Şunu da koy şuraya. Şu hemen bir çıkalım. Çok güzel. Şimdi tekrardan ne diyelim? Oo! Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun? Oh. Oh, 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 oh. Görünmez ol. Ben görünüyor muyum? Hayır, yokum, yokum. Ben sadece böyle bir şey miyim? Selam Şalkır. Elim gözükmüyor.
Fortnite balls.
Chat, is this real?
Yapıyor var mı? Yapıyor, yapıyor, yapıyor. Lan çok sesli, çok sesli. Stop de. Dur dur dedim. Çok sesli.
Diye ses çıkart. Altını kıracağım. <laughs> Havada uçan bir şakır. Artık yeter ya. İşe yaramaz zaten. Şurada işe yaramaz. Kar. Ya artık ben görünmezlik. Aa, altını kırınca böyle mi oluyordu herhalde? Herhalde altını kırınca böyle oluyor. Bak.
Um, what the Sigma?
<laughs> Aa! Bu neymiş?
Tamam bugün, bugün gidiyoruz. Bekle. Hadi gidelim.
Bu ne oğlum? Bu ne lan? Bu ne? Bu ne? Bu ne? O şarkı, o şarkıyı verince ben. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne? Evet. O sesi verince ben. İşte böyle. Ya nasıl bir şey bu ya? Minecraft oynayacak dedi. Böyle oldu. Hadi Fortnite. Şaka şaka. Em, ya keşke Roblox yasaklansaydı değil mi ya ben? Çünkü Ro ne? Bir dakika alalım biraz çünkü şey Warden'la savaşacağım ben. Bir var bir Warden'la savaşmayacağım sevgili.
Gidelim mi?
Bak tam iki tane demir golemle savaşam için yani efendim
Eray. Emiray. Gidelim mi kakaya?
neye?
Emir'i çıkartalım şeyi, Odin'i.
Hmm, yok. E yemeğini yemedi ki.
Yedi şimdi.
Hmm.
Şimdi yedi.
Yanlışlıkla bastım. Şimdi netherite alalım bir de. Netherite alalım biz. Netherite kılıçlarımızı giyelim biz. Ya bir dakika ya. Şunları alayım önce. Çok zor olacak şimdi. İyice, iyice uğraşacak. Şimdi Warden'dan ben bir bir de ne başarım verdi bana. Evet. Basıyorum işte. Oyun bozuluyor zaten. Evet çok güzel. Olması yeni tarif açıldı. Ben ne yaptım ki? Şimdi bir gelelim bir Warden'ımızı alalım. Warden'ımızı. Warden Warden. Ya bir de benim görmezlik almam lazım ya. Beni göremesin böyle. Bir de eğilmem lazım görün. Ama setlerimden dolayı da görer. Şimdi. Böyle.
Ya lütfen. Lütfen. Çirkin şeymişsin ya. Onu yanlışlıkla bastım be. At şunu.
Emre hadi.
Tamam. Ben bir videoyu durdurayım. Şöyle oyunda kaydedeyim ben. Kaydedelim. Tamam arkadaşlar, ben hemen geleceğim. Ve u şarkısı bitirelim. Bir de yüz yapalım ve
Fortnite balls.
bir de ben hemen geliyorum.
Um, what the Sigma?
Tekrardan geldim. Ne oldu oğlum? Hı. Şu oldu arkadaşlar. Ben hemen Odin'imi gezdirmeye götürüyorum. Yani köpeğimi gezdirmeye götürdüm. Şimdi size köpeğimi göstereceğim.
Aferin oğlum. Nerede şeyi? Hı?
Neyi?
Şeyi nerede?
Neyi?
İpi.
İpi mi? Bilmiyorum. Peki benim köpeğim. Kamer kameraya poz ver. Kameraya poz ver. Kameraya poz ver. Gel oğlum gel. Gel oğlum gel gel gel. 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 Bak bak. Aa, nasıl tatlı. Evet.
Bak düşürecekti beni.
Ben alayım şunu. Alayım gel. Gel. Bılı bılı bılı. Neden baba öyle yapıyor lan? <laughs> Öpme beni. Neden öyle yapıyorsun? Neden öyle yapıyorsun? Neden öyle yapıyorsun? Oturdum. Hayır. <laughs> Yanıma oturdu. Oh. Anayım. Kaçta köpek kaçıyor beyler. Bip. Neyse.
Hayır.
Ananı. Az daha yüzüm görünecekti.
Hayır.
Şimdi ya dümdüz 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 dümdüz. Şimdi dümdüzden bir dümdüz olmasın bir dakika, yoksa olmaz. Varsayılan.
Eray, Em Emre ayakkabılarını terliklerini nereye bıraktın sen?
Şimdi salla işte her şeyler tamam. Tamam. Geldim. Sağ oldum bir şeyler işte, acaba C D'mizde neler var? Ben bir C D denemiştim. Siz, siz video çekmeden o C D'de ne oldu söyleyeyim mi? Dört tane biyom birbirine girmişti ve tam başındığınızda yanınızda portal, yıkık portal var. İçinde de tam bir sürü obsidyen var. Obsidyen var. Oğlum bunların üstünde dolmuşuz ya. Neden oyun çok iyi bir yerde doğduk. Bir dakika, neredeyim ben?
Aa, aa, burası neresi? <laughs> Dört milyon bir yanda. Aa, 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 bir biyom şurada var.
Hayır.
Bir biyom burada, bir biyom burada var, bir biyom burada var. Allah'ım yarabbim ben nasıl bir sit buldum. Arkadaşlar yerde yıkık portal gibi bir şey var. Bir izleyici moduna geçeyim ben. Hemen. Tam hemen oraya. Hemen. G G çok karanlık, görük görünmüyor. G. Abicim G heh. Çok karanlık, tamam oldu. Buraya. Şunu yazalım. Tamamdır. Tamam, seyirci modundayız. Çok güzel. O neden çökmüyor bilmiyorum. Acaba altında ne var? Ya ben bir seslendirme yapıyorum. Seslendirme ya. Ben hemen şuradan bir heh, açtım. Şimdi bakalım altında ne var? Shift. Ben shift'e basıyorum ben. Shift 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 shift. Ya. Oyun donuyor. Abicim bu ne? <laughs> Keşke bir gece görüş alsaydık ya. Aa. Evet çok. Oo bir. Ama çok karanlık burası. Ama bu C D kesinlikle dayanamayın. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Yanlışlıkla fotoğraf geçmeye bak. Ben neyim? Ben neyim arkadaşlar? Geç geç. Aa, shift. Shift'e basıyorum olmuyor. Aa. Hemen ben şurada game. Ya Allah aşkına ya. Ben bir şeye uğraşıyorum şurada. Hmm, Spector. Ah. Ee, tamam. Ben bir gece görüş alayım. G. G yazınca şıkırtatın. G. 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 Allah. Na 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 na. Na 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 na. Niye? Çok bas. Şunu. Ay. Ben ustadım onu ya. Ama gitmek de istemiyorum. Biz Warden'la savaşacaktık. Kaydetmem. Ben birazdan gelirim. Bir orada durayım. Bırak beni ya artık. Sedemedim. O denemedim. Sen benim ayağımın altında ne yapıyorsun kardeş? Gel. Cezasın. Ben oturacaksın. Gel. İşim var. İşim varsa yap kardeş. İşim var yap. Varsa yap. Yok. Gel buraya, sana ceza vereceğim. Gel. Gel şuraya.
Oyun oynamış.
İçeride oynamıyorum mesela.
Gel oyuncağımı da yapayım. Ben ceza verdik ona şimdi. Gel benimle oturacaksın artık. Oyuncağım da yanında. Hiçbir şey yok. Aha. At. Yat kucağımda. Çok güzel. Ah. Ya koca dana taşıyorum şu an üstümde. Koca dana. Sus. Tamam. Çok güzel. Ya um. Şuna geçeyim ben. <laughs> Ne yapıyor? Tamam. Tamam. Şimdi şöyle e, boş ver arkadaşlar. Bu arada bugün şey gelecek. Tam Meron beş bölümü gelecek. Aa, biz ne oynayabiliriz onu da bilmiyorum. Ee, biz Minecraft'ta şimdi bakın ne yapacağım. Bunlar bazı kişiler biliyordur. Hayır. Oyuncağını oyna, ben de değil. Şimdi dana taşıyorum da o yüzden. O yüzden dedim. Çünkü üstümde dana var. Ne? Alt. Dünya ekleyeceğim o da. Sonunda. Hayır o değil bu da. Aa, izleyici modunda mıyım ben? İzleyici mod. Ay. Şu an izleyici modundayım. Üstümde bir de koca dana var. Çok kötüyüm ya. Üstümde koca dana var çünkü. Ne yapıyorsun sen de? Bir yandan onu seviyorum ya. Bir yandan onu seviyorum. Kal ya bir dakika. Senin ben oyuncağını vermezsem herhalde. Hay senin ben. Al oyuncağın. Kameraya düşürdü be. Kamerayı düşürdü arkadaş. Böyle bir şey olabilir mi ya? Gel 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 gel. Gel benimle. Geleceksin. Gel sen de. Salak ya. Kamerayı düşürdü bir de. Telefonu düşürdü. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Bir kal. Kal yerinde. Lütfen kal. Kal. Yerinde kal lütfen ama. Ya. Isır şunu ya. Ben değil. Yere düşürme. Şurada kal. Salak ya. Yine yere düşürecek. Ya. Senin. Amına. Amına ke. Aa. Komut bloğunu kullanabiliyor muyum ya? Şaka yaptım. Üstümde koca nana var yemin ederim. Allah'ım yarabbim. Ya senin. Almıyorum lan. Salak ya. Yok yok. Bu ne? Aa, güzel şeyler var aslında. İyi.
Ya sen bir geç. Yere geç, yere. Yere. Artık. Gel. Gel, gel. Ya mal mısın oğlum ya? Gel. Bir, bir, ben bir pezevenki aldım. Pezevenki aldım ya. Pezevenki aldım. Çünkü çünkü benim yanımda duracak. Ben Aa, ben yeter be. Gel, gel, gel. Al sana al al. Ya. Ya. Bir daha düşünürsen ben seni ne yapacağım? Ya. Ana. Dur dur. Dur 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 dur. Ya arkadaşlar videoyu bitireyim mi ben? Çünkü o dana üstünden kalkmıyor. Bak. Ah! Arkadaşlar. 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 Bu elemanı buldum ben. Bu benim cipslerimi yemiş. Allah'ım yarabbim. Tamam tamam aynen. Tamam hadi görüşürüz, bay bay.